Nasıl buldun?
Rachel Frank'ten aldığım telefon. Bir radar sinyali.
Lanet olsun.
Ne kadar akıllı olursan ol, paniklersen her zaman iyi bir planı mahvedersin. Bir de hayatta kalma içgüdüsü var. Hiç kimse kolayca düşmez. Ve tabii sonrasında asla geri alamayacağın bir şey yaptığını fark edersin.
Bununla yaşayabilirim.
Yaşayamazsın. Beni şaşırttın Charlie. Bu son derece nadir olan bir şey. Ama burada bitiyor. Bu işte törenle uğurlama falan yok. Biz çöplükte bulunan meçhulleriz. O da bulunursak. Ki bulunmayacaksın. Üzgünüm.
Hayır, dersler çok iyiydi. İyi bir öğretmensin Anton.
Bunu da hesaba kat.
%50 ihtimal değil mi? Peki iyi olduğum şeyleri hesaba kattın mı? Mesela saatli bomba.
CİCİŞ,
Osmanlı Kargo ile buluş. Hangar 7. Seni bekliyorum. 500 avro nakde ihtiyacım var.
CİCİŞ, CİCİŞ.
Fatih Kafe.